Merhaba dostlar, yeni videomuza hoş geldiniz.
Köy hayatı evliliğimizi zorladı mı? Bu konuda konuşmak kolay değil ama siz de köye göç etmeyi düşünüyorsanız yaşadıklarımız ilginizi çekebilir.
Sizce bu tarz bir hayata başlamak ilişkiyi güçlendirir mi yoksa bitirme noktasına mı getirir? Onlar da videomuzda olacak. Videoya geçmeden önce kanalımıza abone olup bildirim zilini açarsanız çok seviniriz.
Yapamıyoruz. Dönmek istiyoruz şehre.
İşte şimdi köyde mesela şu şeyler bazen insanları zorlayabiliyor.
Evet, çok dürüst olmak lazım.
Yani dürüst olmak.
Bir dakika, bir dakika. Ya şimdi konu geçti gibi oldu da biz neye tartışıyoruz onu söylemedin.
İstanbul'da bir arkadaşın dedi ki ben köye göç edeceğim ya da kırsala göç edeceğim ya da Allah'ın dağına gidiyorum dedi.
Hı.
Mesela ona ne akıl verirsin? Erkek evinde huzur ister. O huzuru bulamıyorsa ve kadın o huzuru ona yaşatamıyorsa işte dışarıda hiçbir şey yapamaz. Herkes kendi görevini bilecek ve erkek de kadın da fıtratına uygun hareket edecek.
Diyorsun. <laughs> Devam ettirmek, ettirmemek, hep böyle olumluları ve olumsuzları birer kefeye koyarım. Hangi taraf ağır basıyor ona bakarım.
Evet Filiz, 3,5 sene oldu köye yerleşeli. Yani köy hayatına başlayalı.
Evet. Evet.
Altındere, Yeniköy, Asos, Gülpınar, Kumbağlar.
Evet.
3,5 senedir köy hayatı yaşıyoruz ve artık bu konuda konuşabiliriz diye düşünüyorum ben şahsen.
Evet. Yani tecrübelerimizi aktarabilecek kadar tecrübe edindik diyebiliriz gerçekten.
Bayağı bir tecrübemiz var artık.
<laughs>
Şimdi evlilik hakkında konuşmak için bunu ilk şu maddede bir anlamak lazım. Şehirdeki evlilikler nasıl? Şehirden köye göçen ailelerin evlilikleri nasıl?
Zaten aslında konuşacağımız konu şehirde yaşayıp köye göç eden çiftler hakkında olacak.
Ha.
Yani o kişilerin evlilikleri hakkında olacak. Zaten köyde yaşayıp halihazırda evliliği köyde devam eden kişiler ya da şehirde devam edenler için o bambaşka bir video konusu olabilir.
Farklı, farklı bir video. Şehirdeki evliliklerle bizim gibi şehirden köye göçtüğü zaman evlilikler arasında nasıl farklar var Filiz? Mesela ilk başta bu farklılıklardan başlarsak sonra yavaş yavaş evliliğe kötü etkileri, sonra ne yapmak gerekiyor onları da konuşabiliriz. Ne farklı mesela?
Paylaşımlar çok değişiyor, farklılaşıyor. Daha azalıyor ya da daha çoğalıyor diyemeyiz ama gerçekten çok farklılaşıyor. Bütün sosyal çevreyle beraber aslında şehirde paylaştığımız şeyler çok farklıydı, öyle değil mi? Yani gidebildiğimiz yerler
En başta bence şu işi çok farklılaştırıyor. Biz şimdi şehirdeyken günde kaç saat görüşebiliyorduk bir arada?
daha az görüşüyorduk.
2 saat, 3 saat görüşüyorduk değil mi? Ya da o dediğin sosyal çevre ve işte etkinlikler, sen bir arkadaşını arayıp dışarı çıkabiliyordun, ben bir arkadaşımı arayıp dışarı çıkabiliyordum. Ya da hep birlikte ortaklaşa hani çift arkadaşlarımızla buluşup bir şeyler yapabiliyorduk. Burada biraz onu yapma imkanı yok. Bizim gibi buraya geldiyseniz burada o tarz etkinlikler yapamıyorsunuz ve eşinizle çok daha fazla vakit geçiriyorsunuz. Çünkü şunu diyebilirim, biz neyde ayrı kalıyoruz? Hani bunu bir düşünmüştük ya bulamamıştık. İşte ben arabayı almaya gittiğimde ayrı kaldık.
Evet.
Mia'yı okula götürüp getirirken ayrı kalıyoruz. Onun haricinde ayrı kalmıyoruz. Her işi birlikte yapıyoruz.
Evet. Ama o durum bizim özelimizde. Yani tüm çiftler için, köye göçen tüm çiftler için o durum öyle midir emin değilim. Çünkü köy hayatında da kadının ve erkeğin yapması gereken işler biraz daha keskin çizgiyle ayrılıyor şehirden.
Şimdi tabii ki ama biraz öyle olacak. Niye öyle olacak? Şimdi şehirdeki gibi şu yok. Bir trafikte en az 2 saat, 3 saat vakit kaybetmiyorsunuz. Trafikte geçirdiğimiz saati de bir arada geçiriyoruz. İkincisi burada birçok şeyi birlikte yapıyoruz. Ha şu olabilir.
Mesela benim bir kahve kültürüm yok. Ben sabah kahveye gidip akşam gelsem, evet dediğin olabilir.
Evet.
Ya da senin işte farklı burada yapmak istediğin şeyler olsa, işte arkadaşlarını bulsan vesaire, evden çıksan gitsen. Evet, bu sefer dediğin doğru oluyor.
Yine onu kastetmiyorum aslında. Neyi kastediyorum biliyor musun?
Neyi kastediyorsun?
Mesela odunla alakalı bir şey yapacağız. Erkek işi gibi algılanır ama onu beraber yapıyoruz.
Tabii tabii tabii.
Ya da yemek yapacağız. Kadın işi gibi algılanır. Onu da beraber yapıyoruz. Yani bizim aramızda öyle o konularda evet yardımlaşma çok ciddi oranda olduğu için yine birlikte hep vakit geçiriyor oluyoruz.
Ayrım yok. Ya şu var ama mesela ben köyde odun kesmeyen ya da soba yakmayan kadın görmedim. Genel anlamda zaten herkes yapıyor. Biraz o işte şehirden buradaki hayata adapte olduğunuz zaman bu tarz işler yapmaya başlıyorsunuz. Bunları da hep birlikte yapıyorsunuz.
Evet.
Yani birlikte yaptığınız işler.
Yani sorumluluklar ciddi anlamda değişiyor şehir hayatı ve köy hayatı mukayese edilince.
Evet, evet. Bu erkek için de kadın için de.
Evet, kesinlikle öyle.
İki taraf için de çok değişiyor her şey.
Kesinlikle öyle. Yani mesela kadın için işte çok daha planlı programlı hareket etmek gerekiyor. İşte yazdan kışlık yiyeceğinizi hazırlamak gibi.
Ha.
Herhalde erkek için de değil mi?
<laughs> Yoksa aç kalıyorsunuz.
Odundan bahsettik.
E tabi ya bir tek odun değil yani, bu odun gibi ekim dikim yapacağınız şeylerin hazırlığını yapmanız lazım.
Benzer hani.
Yapmazsanız o dönem ekim dikim hiç yapamıyorsunuz, kaçırıyorsunuz. Mesela şimdi önümüzdeki hafta bizim yazlık şeyler için tohum ekimine başlayıp fide yetiştirmemiz lazım. Yoksa yazı boş geçireceğiz mesela. Bu tarz bir sürü sorumluluk ekleniyor üstünüze. Tabii bu sorumlulukların getirdiği o stres ve bazı kaygılar da oluyor. Hayvan bakımıdır, işte ne bileyim tavukların yemidir, koyunların içeri girmesidir, işte ipek böcekçiliğidir, seradır derken zaten gün nasıl geçiyor gerçekten anlamıyorsunuz. Burada zaman da daha hızlı geçiyor. Daha çok zamanınız var. Hani farklılıklardan bir tanesi de o ama daha az yetiyor. Yetmiyor yani.
Burada yapılacak işler çok fazla. Yani şöyle, burada saat kavramı yok. Hani işe gidiyorduk.
Yok. Evet.
Özellikle hani kendi işinizin patronu değilseniz. Mesela çalışan olduğunda mesai bitince iş bitiyor aslında.
Evet, tabii, evet.
Orada planlanması gereken işler o kadar kafa yormuyor. Belki köy hayatında şehirden çok daha planlı programlı olmak gerekiyor olabilir.
Evet, kesin kesin. Hani bu konuda katılıyorum.
Şehirdeki ve köydeki paylaşımlar gerçekten çok farklı çiftler arasında.
Evet.
Yani belli oranda farklılaşıyor.
Çok çok.
O nedenle de o ilişkiyi nasıl etkiliyor? Asıl konu aslında bu.
Evet, şimdi köyle şehir arasındaki yani kendi böyle tecrübelerimizden size ufak hani ana daha fazla şey var da madde var da bazı değişiklikleri söyledikten sonra bu değişikliklerin şehirden köye göçtükten sonraki bir ailenin köy hayatındaki evliliğe olumsuz etkilerinden bahsetmeye başlayalım. Bizi nasıl etkiledi, ondan nasıl kurtulduk?
Evet. Bir algı var elbette ki. Bizim ilişkimizin sizlere bir yansıma şekli var.
Evet,
Siz zaten aslında muhtemelen bir fikir yürütebiliyorsunuz ama her şey de her zaman gözler önünde yaşanmıyor elbette ki.
tamam.
Bazen işin perde arkasında neler oluyor.
Biz de tartışıyoruz.
İşin o boyutu da var tabii ki. Mutlaka iyi günlerimiz olduğu gibi çok zor geçirdiğimiz günler de oldu yani.
Ama şunu söyleyebilirim, hani belki bu bize özel bir şeydir. Ne konularda tartıştık mesela? Bizim tartıştığımız büyük bir konu oldu mu? Mesela maddi bir şeyden dolayı tartıştık mı?
Yok. Yok, hayır.
Böyle daha büyük bir şeyden dolayı kavga etmedik.
Kavga ettiğimiz zaman da hiçbir zaman birbirimize aslında geri dönüş olmayacak şeyler söylemedik.
Evet.
Aslında en önemli nokta bu.
Evet, bir çizgi var, orayı aşmıyoruz prensip olarak.
Bir çizgi var, hiçbir zaman o çizgiyi aşmadığımız için bizim tartışmalarımız en fazla ne kadar sürer? 10 dakika mı? 10 dakika sonra hiçbir şey yokmuş gibi.
Evet.
Ya Filiz bir adım atar ya ben bir adım atarım. Biz gülmeye başlarız birden. Genelde öyle oluyor. Kı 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 kı.
<chuckles>
Ondan sonra tekrar normal hiçbir şey olmamış gibi devam ederiz ama işte şimdi köyde mesela şu şeyler bazen insanları zorlayabiliyor. Çiftleri zorlayabiliyor. Şimdi siz komple çok radikal bir değişiklik yapıp hayatınızı komple apayrı bir yöne aktardığınız zaman arada bazı dengeler bozulabiliyor ve bu dengeler bozulduğu zaman gerçekten büyük bocalamalar yaşayabiliyorsunuz. Biz yaşadık. Şimdi bununla ilgili burada tekrar en baştan ne olduğunu anlatmayacağım. 4 tane videomuz var dedim. Bir oynatma listesi yaptık.
Evet.
Köy hayatımızı yorumluyoruz diye. 1, 2, 3, 4. Orada tüm köy hayatımızı, buradaki maddi zorlukları vesaireleri söylüyoruz. Burada onun etkileri ve nasıl o etkilerle savaştığımızla ilgili konuşacağız. Şimdi demin değişikliklerden bahsettik. Roller değişti, farklı şeyler oldu. Bence bu biraz da kadına daha çok yükleniyor. Çünkü iş dengesi ve şeyi komple değişmiş oluyor. Yani bir kadın evde sadece işte temizlikten, çocuk bakımından daha çok sorumlu ya da çalışıyorsa işte kendi iş hayatına gidiyor, parasını kazanıyor, işte evine geliyor.
Sorumluyken diyorsun, ev hanımıysa tabii.
Bundan sorumluyken buraya geldiği zaman kadın hem bundan sorumlu oluyor hem de buranın o getirdiği zorluklardan sorumlu oluyor. İşte odunu düşünmek gibi, ekilecek şeyleri düşünmek gibi, yapılacak yemeği düşünmek derken yemeğin kendisinden bahsetmiyorum. O yemekte kullanılacak şeylerin üretilmesi gibi birçok aslında kendi üstüne vazife olmayacak şeyden de sorumlu olmaya başlıyor. Tabii erkekte de böyle bir şey var.
Evet.
Yoksa mesela biz ilk sene gittik köye, odun bulamadık. Parayla alacaktık. Hani para da mevzu değil burada. Parayla alacaktık, odun bulamadık. Ne yapacağız? Soğukta mı oturacağız? Ben mesela ormana gidip odun çekmiştim. Şimdi bunların elbette ki psikolojik etkileri oluyor sizin üstünüzde.
Evet, evet. Burada iş birazcık daha başa düşüyor. Yani öyle işte şehirdeki gibi uygulamalardan, aa domates bitmiş, domates sipariş edelim gibi olmuyor.
Ha.
Onun en baştan tohumdan yetiştirilmesine ve hatta sonra daha uzun aylar kullanabilmeniz için saklanmasına kadar her şeyi planlamak, düşünmek gerekiyor.
Tabii.
Yaptığımız işlerde de olabildiğince fazla işe giriştik.
Evet, çok fazla şey yapıyoruz.
<chuckles> Bizde de evet, yani biz de çok fazla şeye bölündük aslında.
Onun da zorluğu var. İpek böceklerini besleyeceğiz. Tavukların yemi var.
Evet.
Yumurtadan çıkıyordu tam o sırada hani bunlar.
2 tane köpeklerimiz var.
Yani şöyle iki tane köpeğimiz var. Aşağıda koyunlar var. Zeytinciliğe giriştik. Otelciliğe giriştik.
<chuckles>
Biz de biraz hiperaktifiz bu konuda.
Sayarken yoruldum.
Evet, biz de hiperaktifiz biraz bu konuda.
<chuckles>
Tabii bunun da getirdiği bazı zorluklar oluyor.
Evet.
Ama dediğim gibi o saygıyı, sevgiyi kaybetmediğiniz sürece bu aranızda problem olmuyor.
Evet.
Problem olmaması için de aslında ana bir etken var. Şimdi onu birazdan son maddede söyleyeceğim. Buraya sokuşturmak istemiyorum. Çünkü daha uzun. Yani burada o niye sorun olmuyor?
Peki. Ya bir dakika, bir dakika. Ya şimdi konu geçti gibi oldu da biz neye tartışıyoruz onu söylemedin.
Ya şimdi şu var. Yorulan insan daha stresli oluyor.
Stresli oluyor.
Evet.
İster istemez. Bu Filiz için de geçerli, benim için de geçerli. Bazı günler yatağa nasıl gittiğimizi unutuyoruz. Ve yani Filiz bir de evde çocuklarla daha çok vakit geçirdiği için ikimiz de vakit geçiriyoruz ama şimdi annelik, yani çocuklarla daha etkileşimli olmanı gerektiren bir süreç.
Evet.
Biz beyler biraz daha rahat ediyoruz bu konuda. Sağ olsun beni de rahat ettiriyor. Ama işte bu konular bazen problem olabiliyor. Mesela ay montunu buraya mı attın? Normalde hiç problem olmayacakken hani Filiz çok yorgunsa o birden orada bir ufak krize neden olabiliyor.
Ya ortak hedefe doğru yürüyünce, ortak beklentilerle hayatı devam ettirince o kadar uzun boyda bir tartışma olmuyor elbette ama hiç tartışma olmuyor diyemeyiz elbette ki.
Evet. Tabii.
Herkes gibi bizim de ufak tefek sürtüşmelerimiz oluyor.
Şimdi bunun yanında dedik ya, sosyal çevre değişiyor. Sosyal çevrenin değişmesi, yaşantının değişmesi, bu radikal değişikliklerle birlikte mahremiyet alanlarınız da değişiyor.
Evet.
Her anı birlikte yaşamaya başlıyorsunuz. Mesela Filiz'le benim telefonumun şifresi aynı.
Evet. <laughs>
Misal. Ortada kimin telefonu var, kim şey yok. Hiçbir mahremiyetimiz yok kendi aramızda.
Hesaplarımız da dahil olmak üzere.
Tabii banka hesaplarımız aynı, hedeflerimiz aynı, yaptığımız işler aynı. İşte oduna gidiyorsak elbette ki o nasıl evde çocukların işini benim üstümden daha çok alıyorsa ben de işte odunda o yüklenilecek işi daha çok onun elinden alıyorum ama sonuçta onun da üstüne yüklenen bir sorumluluk var orada ve her anda birlikteyiz.
Evet.
Demin dedim ya, biz arabayı alırken ayrı kaldık. Ben Mia'yı okula götürüp getirirken ayrı kalıyorum. Bunun haricinde her an dip dibe, her an birlikteyiz ve bu evlilikleri bence ciddi anlamda güçlü bir temele oturmadıysa acayip şekilde sarsacak bir şeydir. Kolay bir şey değil. Ama güçlü bir temel üstüne de oturduysanız çok keyifli bir şey. Çünkü zaten sevdiğiniz insanla her an vakit geçirmek sizin çok hoşunuza gidiyor.
İlişki çok enteresan bir şey ya. Yani birliktelik çok enteresan bir şey. Çünkü çok uzun mesafe de mesela ilişkiyi çok yoran, yıpratan ve devam edilmesini engelleyen bir şey.
Evet.
Fazla bir arada olmak da birçok insanda çok çok zorlayan bir şey. O kadar kolay değil. Sürekli bir aradayken ilişkiyi yürütmek, yıpratmadan devam edebilmek, yani tüketmemek çok özellikle.
Tabii.
Hele de bizim gibi aslında daha kısır bir yaşamın içerisinde.
Tabii. Mesela bak demin söylemeyi unuttuk.
Sen üretmezsen yok yani.
Şehirlerden farklı olarak sinema yok, tiyatro yok, getir götür yok. Biz
Ya şöyle çıkalım bir akşam yemek yiyelim desen gidebileceğim bir yer yok yani.
yok.
Arada Delice Berna, evet.
Berna ablamıza gidiyoruz ara sıra. Burada restorantı var. Delice Berna. Ya da işte kargolara gittiğimiz zaman cuma günleri işte zeytinyağı o satışlarının kargolarını götürdükten sonra ya uğradığımız bir çorbacı var.
Uğradığımız bir çorbacı var. <laughs> Aktivitelerimiz bunlar.
Kelle paça içiyoruz yani. Hani o <laughs> bundan ibaret.
<laughs>
Ama şey vardır ya, iki gönül bir olunca işte samanlık seyran olur.
Evet, evet.
Burada işte önemli olanlardan bir tanesi o iki gönülün burada bir olması diyebilirim.
Ya insanın geçinmeye gönlü olsun. Gönlü oldu mu bir şekilde geçinmenin yolunu buluyor.
Tabii. Ama mahremiyet kalmıyor. Yani hiçbir mahremiyetiniz kalmıyor.
Evet.
O yüzden böyle bir yola çıkacaksanız gerçekten %100 açık olabildiğiniz ve %100 size açık olan bir insanla anca, yani dürüst olmak lazım bu rahatlığı yaşayabilirsiniz.
Evet, evet. Çok dürüst olmak lazım. Çok.
Yoksa sizi ızdırap olabilir. Onu da söyleyelim.
Ya dürüst dürüst olmak, net olmak yani ilişki nerede yaşanıyor olursa olsun her durumda tabii ki çok çok önemli ama köyde evet yani birbirinizden başka kimseniz pek olmuyor.
Yani öbür türlüsü de işkence. Tabii.
O nedenle de yani bir sosyal çevre kurmak isteyebilirsiniz ama o da öyle hemen şekillenen bir şey değil.
Tabii tabii.
Bunlar hep süreç. Nasıl desem çocuklarda arkadaşlık çok hızlı kurulur.
Tabii tabii evet.
Çok da böyle sıkı bağlar kurulabilir ama yani bizim yaşlarımızda bunlar böyle o kadar çabuk olmuyor maalesef.
40 yaşından sonra çok zor. Bir de şu da var. Bu biraz şans. Olabilir, olmayabilir.
Tabii kısmet.
Gittiğiniz yerde birisine denk gelebilirsiniz, gelmeyebilirsiniz.
Kısmet yani.
O yüzden siz denk gelmeyecek gibi hazırlanarak giderseniz daha bu konuda rahat edersiniz derken bir sonraki konu, şuradan da kopya alıyorum.
Evet.
Köy baskısı ve çevresel etkiler demiş.
Hı hı, evet. Ya bizim burada çok yaşadığımız bir şey değil de bundan önceki köylerimizde özellikle Sakarya, Akyazı, Altındere diyerek <chuckles> orada biraz zordu.
Burada yaşamadık. Altındere'de yaşadık.
Yani yadırgandığımızı her anlamda hissediyorduk ya.
Çünkü şunu söyleyeceğim. Ne giydiğiniz, ne konuştuğunuz, siyasi görüşünüz, yani aklınıza gelebilecek dışarıdan sadece görülerek anlanabilecek her şey konusunda yargılanabiliyorsunuz.
Evet.
Ve bu da sizi strese sokuyor. Çünkü şimdi o deminki zaten işte mahremiyet gitti. Hiçbir şey yapamıyorsunuz. Hep bir aradasınız dip dibe. Bir de dışarıdan bu baskıyla yaşamaya başladığınız zaman bu evde iyice bir barutla ateşi yan yana getiriyor gibi oluyor.
Evet. Bu arada yani o çevresel gittiğiniz yerin kültürüne göre yaşadığınız o psikolojik baskılar bir çeşit mobbing gibi bir şey yani ciddi anlamda.
Tabii, evet.
O sadece kadınların maruz kaldığı bir şey de değil bu arada. Yani erkeklerin de ciddi ciddi maruz kaldığı bir şey bence.
Tabii, tabii.
Giyim tarzınızdan işte ne bileyim taktığınız aksesuara kadar her şeyin böyle yadırgandığı enteresan bir şey.
Ya ben bir şort giymiştim. Bu şortu burada niye giyiyorsun demişlerdi ki yani ben öyle giyinen bir adam değilim.
Evet, evet. Yadırganıyor, evet.
Hani şort dedim, öyle şeyde şort giymedim yani. Şurada normal askeri şortumu giymiştim.
Uf.
Diz kapaklarım gözüküyordu yani mesela.
Evet işte öyle.
Öyle.
<chuckles>
Hani ne oluyor? Bunu yaşamanız sorun değil. Bunu ekarte edebilirsiniz ama evde sağlam bir temelde değilseniz işte o zaman bunu ekarte edemiyorsunuz. Niye edemiyorsunuz? Bu tabii ki sizin böyle sinirlerinizi zıplatıyor bazen ve işte mesela demin dedim ya, montumu girerken kenara atmışım. Normalde Filiz buna hiçbir şey demeyecekken demeye başlıyor. Ya da benim de yaptığım şeyler oluyor.
Evet.
Mesela bazen ben de çok yorgun olduğum zaman çocuk sesinden mesela şikayet ederim. Ya Filiz ilgilensene vesaire gibi aramızda ufak gerginliklere sebep olabiliyor. Ama işte bu bizim ortak bir şekilde hareket etmemizden kaynaklı büyümüyor.
Şimdi çiftlere tavsiyeler.
Evet. Şimdi bu konuyu başlamadan önce, konuşmadan önce sen bir kadın olarak mesela bir kadına İstanbul'da bir arkadaşın dedi ki ben köye göç edeceğim ya da kırsala göç edeceğim ya da Allah'ın dağına gidiyorum dedi.
Hı. Hı.
Mesela ona ne akıl verirsin? Hadi bakalım.
<chuckles> Öncelikle evet.
Bu yazmıyordu orada, öyle araya soru sokuşturdum.
<chuckles> Öncelikle gerçekten fiziksel anlamda kendini buna hazırla. Gerçekten yoğun ve yorucu bir tempoya giriyorsun derim. Ama ürettiklerini tüketmeye başlayınca, onun keyfini de bir kez alınca her şey çok güzel olur derim.
Apayrı.
Ama ilişkine de çok sahip çıkman lazım. Bir şekilde kendinize böyle eşinle eğlenebileceğiniz, ne bileyim güzel sohbet edebileceğiniz, keyif alabileceğiniz ortak meşguliyetler bulmanız lazım derim. Yani bizim neyse ki o gerçekten günlük yaşamımızda hani yaptığımız şeyler memnun olarak yaptığımız şeyler.
<laughs> Var.
Hiçbirini ya mecburen yapmamız gerekiyor şu işi de yani.
Evet.
İşte görev gibi falan görmüyoruz.
Biz keyifle yapıyoruz.
Gerçekten istediğimiz için bu hayatı seçtik ama şunu da söylemek lazım ya. Şu da bir baskı bence insanlar üstünde.
Ne şu? Şu ne?
Ya şimdi bir şekilde çevremize söyleyerek, ailelerimize söyleyerek bir yola çıktık.
E tabii başladık. Anladım.
Ama insanız yani. Belki de bu hayat bize uygun değildir.
İstekler değişebilir, değil mi?
Belki de değişebilirdi yani.
Arzular değişebilir. Evet.
Diyebiliriz ki belki 3 sene sonra taşındık, 3 yıl olmuş. Şimdi diyebiliriz ki ya biz yapamıyoruz, dönmek istiyoruz şehre.
Yeter artık.
Ya da işte ne bileyim hayatın getirdikleri, çocukların beklentileri vesaire bir takım nedenlerle farklı bir karar alınabilir. Başaramadılar da döndüler, yapamadılar. Bakın gördünüz mü sürdürülebilir değil denmesin. İnsanlar ne der psikolojisi başka da bir baskı yaratabiliyor aslında.
Yani şunu dersin, bir özel alanlar yarat ve zorla kendini hazırla. Aynı zamanda dışarıdan gelecek şeylere de kulaklarını kapa diyorsun.
Evet. Tıka, evet kesinlikle öyle.
Ben sadece şunu derdim, iyi bir eş seç.
Ha. <chuckles> O tabii canım.
Yani iyi bir eş seç çünkü ciddi anlamda ortak hedefe ilerleyemediğin bir eşle, farklı istekler olan bir eşle çok huzursuz günler, geceler, aylar, haftalar, yıllar geçirebilirsin.
<chuckles> Evet.
Yani bence tek bu.
Yani kesinlikle aynen öyle.
Geri kalan her şey halledilir. Çünkü biz erkekler şeyizdir. Yani odun taşıması önemli değil. 10 ton ver, 10 tonu oradan yani 2 günde taşıyabiliyorsa 2 günde taşır, bir haftada taşıyabiliyorsa bir haftada taşır. Bir önemi yok. Zorluğun altına girer. Ama psikolojik olarak o şeyi hissetmek erkek için çok zor bir şey.
Ya bir şey söyleyeceğim. İnsan eşini tanır. Yani bu dediğin gibi ya erkek taşır falan değil.
Evet.
Yani erkeğin de tembeli vardır.
Yo, o anlamda demiyorum.
Tembel erkek çoktur.
Tembel erkek de var tabii.
Kadın da aynı şekilde olabilir. Yani o nedenle kendimize uygun değilse zaten böyle bir hayat seçmemek lazım.
Yok, orada şunu demek istedim. Erkek erkek tembel değildir demedim. Tabii ki vardır. Benim de tembelliklerim vardır hani yaptım. Ondan bahsetmiyorum. Şundan bahsediyorum. Erkek işten kaçsa da etse de zora geldi mi bir şekilde yapar ilerler. Ama psikolojik olarak o baskı yani erkek evinde huzur ister. O huzuru bulamıyorsa ve kadın o huzuru ona yaşatamıyorsa işte dışarıda hiçbir şey yapamaz. Tüm gücü kaybolur. Erkek de o evi koruyamıyorsa, etrafında o koruma bariyerini oluşturamıyorsa ve kadın evin içinde kendini güvende hissetmiyorsa kadın da orada işte bence kopuyor. Zaten ana şey bu. Yani burada ne dememiz lazım?
Herkes
Bence bak burada da ben notlarımı eklemiştim.
herkes kendi Görevini mi bilsin diyorsun?
Herkes kendi görevini bilecek ve erkek de kadın da fıtratına uygun hareket edecek.
<chuckles> Evet, ya biz o konuda birbirimizi zorlamıyoruz gerçekten. Yani şimdi şöyle, çocuk bakımıyla alakalı ben daha yatkınsam ki ben normalde de anaç duyguları çok yoğun bir insan olduğumu düşünüyorum.
Ha.
Ve ben bu konuda daha başarılıysam Deniz'e neden işte çocuklarla daha çok sen ilgilenmiyorsun, bugün de bütün gün sen ilgilen, hadi bugün de şöyle olsun filan yapmıyoruz açıkçası. Deniz de teknolojik aletler konusunda benden çok çok başarılı. Hadi sen otur bir gün video editle gibi bir şey bana söylemiyor. Veyahut da bedensel ağır olan, beni fiziksel anlamda, evet fiziksel anlamda çok zorlayacak şeylerde de Deniz bana hadi şu işe de sen giriş demiyor elbette ki.
Tamam. Ben poşet bile taşıtmam.
Ya da ne bileyim işte günlük yemeklerde, günlük işlerde bir paylaşımımız var.
Burada şu demek değil, yanlış anlaşılmasın. İşte kadın yemek yapar, erkek yük taşır anlamında değil.
Ha yok.
Hani böyle bir kafa yapımız zaten yok.
Değil tabii ki.
Kadın da erkek de zora geldi mi her işi yapar. Ama erkek kadınını rahat ettirmeli, kadın da erkeğini rahat ettirmeli.
Kesinlikle.
Hani buradaki mevzu aslında bu, biraz doğamıza da uygun hareket etmeliyiz. Bence kafanıza basa basa anlamanız lazım ki böyle bir hayatta mutlu olun, yoksa zor.
Valla hani ister eş olsun, ister komşu olsun, ister arkadaş olsun fark etmez. Hani şey vardır ya, şurada enayi mi yazıyor? Hani <chuckles> burada kimsenin enayi yazmıyor.
Tabii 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 tabii.
Kimse kimseyi çok fazla hırpalamamalı. Eş olmak gerçekten yani birlikte ne bileyim şey düşün ya, üniversitedesin. Birlikte bir evi paylaşmayacağın insanla hayatını, geleceğini, ne bileyim ortak çocukları nasıl yaşayabilirsin?
Tabii tabii paylaşmaman lazım.
O tecrübeyi nasıl yaşayabilirsin? O yüzden gerçekten geçinebileceğiniz zaten evet bir insanla birlikte olmak lazım.
Eş seçimi önemli burada. Ona geliyoruz. İkincisi, bak iş bölümü fıtrat. Demişiz ki
Yani şey eşler önemli derken ya gerçekten eşinizin böyle bir hayata gönlü yoksa bu konuda onu ikna etme çabasına hiç girmeyin.
hiç girişmeyin. Hiç.
Çünkü çok çabuk vazgeçecektir. Yani sürdürülebilir bir şey olmaz yani.
İlk zorluk olmasa da üçüncü zorlukta vazgeçecek.
Evet.
Biz 3,5 senede buraya gelene kadar belki 500 zorluk yaşamış mıyızdır?
Zor olur. Çok zor.
Geçmiştir belki.
Tabii yani.
Yani o kadar zorluk çıkıyor, öyle <laughs> şey yapmayın.
Mutlaka oluyor.
O zorlukların en fazla üçüncüsünde zaten pes edecek ve
Ya şey ya bu böyle Instagram'a giriyorsun mesela veyahut işte YouTube'da bazı videolar izliyorsun.
çok romantik.
Arka fonda romantik bir müzik. Ah doğa yemyeşil, işte çiçekler, böcekler falan her şey güzel gözüküyor ama o böcekler bazen sorun olabiliyor. Bir akrep ısırmışlığı var.
Tamam.
Denizin örümcek korkusunu ben şehirdeyken bilmiyordum. Yani köye <chuckles> göçünce öğrendik ki.
Tamam. Şehirde de buradaki gibi örümcekler yok.
<chuckles> <laughs>
Saçlı sakallı, bıyıklı, hani böyle kaşlı, sana bakan gözlü bir sürü.
Yani işte bir şekilde bilmediğimiz yönlerimizi de keşfetmiş olduk değil mi?
Yani.
<chuckles>
Şimdi burada iletişimi işte güçlü tutun. Birbirinizle konuşabilmeniz lazım. Birbirinizle konuşabilmek harici iletişiminizin güçlü olması lazım ki birbirinizin böyle o bam teline de dokunmayın.
Evet, evet.
Özellikle sinirli olduğu zaman dokunmayın. Filiz'le benim aramda çok güzel bir şey var. O da şu. Filiz sinirliyken ben alttan alabiliyorum. Ben sinirliyken o alttan alabiliyor. İkimiz sinirliyken de yani o an evet bir böyle Olup <laughs> hani olup ama ne bir hakaret, ne bir kötü söz, ne gurur zedeleyecek bir şey birbirimize söylemeden 5 dakika sonra barışabiliyoruz.
Evet, çok.
Bu çok önemli.
Evet ya 2019'dan beri beraberiz yani.
9 sene olmuş.
Evet 9 sene olmuş. O tarihten bu tarihe de benim ilişkimizle alakalı en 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 mutlu olduğum şey gerçekten tartışmaların, kavgaların asla sürdürülmemesi, uzun sürmemesi. Yani bir gün süren bir tartışmamız yok.
Olmadı, evet.
Bir günlük bir küslüğümüz hiç olmadı. Çok şükür, maşallah diyelim.
3 saat olmadı.
Bir maşallah alırız ya.
3 saat olmadı. Evet.
<laughs> Vallahi.
Buradaki yine en önemli şey, her maddede söyledik ama bu gerçekten çok önemli. Beklentilerinizi eşinizle çok iyi konuşun. Ne istiyorum, ne istemiyorum.
Maddi manevi ortak hedef.
Maddi manevi tabii ortak hedefler belirleyebiliyorsanız böyle radikal bir değişikliğe kalkışın. Yoksa siz eşinizle zaten daha bu konuları konuşmaya başladığınız zaman fikir olarak çok ayrıysanız, kafa olarak çok ayrıysanız böyle bir şeye girişmeyin.
Konfor alanından çıkmadan böyle işte demin söylediğim gibi böyle çok romantik bir hayatı kurgulayarak köye gelirseniz zaten çok ciddi bir hüsran olur.
Başlamayın öyle. Romantik alanları çok.
Tabii canım, güzel şeyler de mutlaka oluyor da.
Ama stresli anları da çok. Gülü seven dikenine katlanır gibi biraz. Bu al gülüm ver gülüm. Ne istiyorsun ne istemiyorsunla alakalı bir şey.
Evet. Bazen ya ben o konuda şey düşünüyorum. Şehirde de istemediğin şeylere maruz kalabiliyorsun. Nedir?
Ha.
Trafikte veyahut da işte iş yerinde uğradığın mobbing olabilir. Aşırı hırslı insanların seni ezme çabası olabilir. Bir sürü şey olabilir yani.
Ha.
Orada da maruz kaldığın şeyler oluyor. Köyde de zorlayan, maruz kaldığın ister istemez yani yapman gereken, yaşaman gereken şeyler oluyor. Ama ben hep bir teraziye koyarım. İnsanlar için de hep bir terazim vardır. Yani bir insanla ilişkimi devam ettirmek, ettirmemek, bir hayat nasıl desem ideolojisini devam ettirmek, ettirmemek, hep böyle olumluları ve olumsuzları birer kefeye koyarım.
Hı hı.
Hangi taraf ağır basıyor ona bakarım. Benim için köy hayatı her zaman ağır bastı.
Ağır basıyor, evet.
Hep yani. O benim için tartışma, <laughs> evet.
İşte o yüzden ikimiz için ağır bastığı için zaten çok mutluyuz ve bu şekilde ilerleyebiliyoruz.
Evet. Yani o zaman konu tartışmaya benim için açık olmuyor ama öbür türlü gerçekten çok zor. Maruz kalmak, mecburen idare etmek zorunda olmak kötü.
O zor, o zor. O zaman kapanışa geçelim. Kapanışta da diyelim ki ilk başta.
Geldik mi? Veda vakti mi geliyor?
Veda vaktine geldik.
Peki.
Şimdi ben yaşadığımız bu zorlukların bizim ilişkimizi güçlendirdiğini düşünüyorum. Seni öldürmeyen şey seni güçlendirir.
Ah evet.
Bizi de bu şekilde yıpratmadığı için gerçekten daha sağlam, böyle temelin üstüne bir temel daha, ikinci temel, üçüncü temeli kurarak böyle çok sağlam kat çıktığımızı düşünüyorum. Çünkü bu zorluklar gerçekten kolay değildi ve biz hepsinin üstesinden bir bir geldik. Şimdi burada size sormak lazım dostlar. Sizce böyle bir radikal yaşam değişikliği ve şehir hayatından köye göçmek ilişkileri nasıl etkiler? Bunu da size soralım, yorumlarda buluşalım.
Göçmek istiyorsunuz. Sizce eşinizin bakış açısı, tavrı nasıl olurdu?
Ne olurdu?
Yani işte 100 kişiye sorduk falan gibi bunu bir istatistik olarak kabul edeceğim.
<laughs>
Gerçekten merak ediyorum gelecek yorumları.
Dostlar, videomuzu buraya kadar izlediyseniz kanalımıza abone olup bildirim zilini açmanız bizi çok mutlu eder.
Ben de şimdiden güzel yorumlarınız ve desteğiniz için çok teşekkür ediyorum.
Diğer videolarda görüşene kadar.
Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.